Hemen geçtikten sonra değil mi?
Evet.
Ha, o zaman.
Şu anda geliyor.
Ben de korktum vallahi.
Oy, kaza bile oldu. Duvara patladı resmen. Eyvah eyvah.
Biz karşı serviste çalışıyoruz. Burada 2-3 günde bir kaza oluyor. Şu gördüğünüz karşıdan gelen araçlar burada uyarı levhaları olmadığı için buradan direkt yol sanıp direkt karşıya geçmeye çalışıyorlar. Şu anda yine gördüğünüz gibi karşıdaki araç burada düz yol sanıp kavis olmadığından dolayı burada her gün kaza olmakta. Zaten bizlere kamera kayıtlarında yani ay içinde 6-7 tane kaza görüyoruz burada. Biz şimdi kendi imkanlarımızla buraya boyama yapacağız. Şuraya da bir tane 3 boyutlu çizim yapıp bir uyarı ışığı yapacağız. Yayaların da çok geçtiği bir yer burası. Çoluk çocukların da mahalle olduğu için tehlikede burası. Valla bir an önce buranın gerekli yetkililerin işini yapmasını istiyoruz. Araçları da bırakmaya korkuyoruz burada. Çünkü her gün, yani her dakika zaten bir aracımız burada, servis aracımız pert durumuna çıktı kazalardan dolayı. Valla yetkililerden buraya bir an önce el atmasını bekliyoruz.